tur?
Olabilir, cezadır, yapabilirim.
Semaven miyim ben? Nerede döneceğim 30 tur?
Orada olduğun yerde.
Olduğum yerde nasıl döneyim götümün üstünde 30 tur? Nasıl bir ceza bu yani? 30 tur bir de.
Ne yapsın?
<laughs> Tövbe, cezaya bak ya, baygınlık geçirecek o zaten bir dakika sonra bayılacağım baş dönmesinden. <laughs> Böyle bir ceza olabilir mi?
Tamam o zaman eşek gibi anıracağım.
30 tur.
10 kere.
Eşek gibi.
Evet.
Ama var ya puh, yemin olsun ben yenersem beyaz giyip geri yaslanıp dökeceksin.
Tamam.
Tamam ha. Aha.
Arkadaşlar lütfen. 4 dakika.
Yargıç sapla.
Umarım olmaz yani.
Saplayamıyor muyuz ya?
Tamam.
Bir tıklık canı var. Yok mu? Bir tıklık canı var diyorum sana bak. Bıyıklı orada yok.
Gitti. Bıyıklı burada yok.
Tamam ben bir dakika lan. Bir şey konuşuyorum burada. Herkes yargıç sapla yazarsa belki saplar. Aa, biri sapladı. Medyatör sapladı. Medyatör abim. Aslan abim. Şerefli, namuslu adam. Özledi, özledi. O da özledi. Vallahi özledi. Özledi be. <laughs> Yargıç sapla yazıyor herkes.
Umarım ağlamam.
Fatih abim. Abi şimdi.
Evet netim. Hadi.
Bugün senin kankinin eski kankasının şarkısı çıktı.
Netim.
Çok güzel bir şarkı bak. Bir tane yorum yapmışlar şarkıya. Kaç gündür rahatsız, mide bulantım vardı.
Koko kafalı.
Kussam rahatlarım diyordum. Şarkıyı dinledikten sonra kustum. Çok teşekkür ederim. Fatih Kahraman. Bala. Beyaz giy beyaz. Hadi beste kalk.
Geleceğim.
Kalk.
Söz.
Fatih Kahraman geldi. Kalk. Kalk giyinsene lan.
Fatih Karaman kim be?
Ne?
O kim?
Görmüyor musun sol tarafı? Fatih Kahraman kim mi?
İlk defa gördüm.
Oo. Daha çok duyacaksınız Fatih Kahraman ismini. Çok.
Son 2 dakika ya.
Vallahi bak 30 saniye kala ben gönderirim seni oraya. <laughs> Ya sapla bitmiyor. <laughs> Ama sen tamam bir şey yok. Şu an ihtiyacımız yok. Şu an ihtiyacımız yok.
Ben bir şey yapmaya çalışıyorum da.
Hayır hayır. Ne oldu buna?
Telefon çalar arka arkaya.
Ya bu saatte pizzacı mı arıyor? Ne oldu? Sipariş mi verdin lahmacun? He Beste? Ne bu yoğunluk kız? Gece mi çıkacaksın?
Öyle.
He?
Bilmem artık. Son 1,5 dakika kaldı. Hadi ya.
<laughs> Cevap da vermiyorsunuz. Bilmem artık.
Vallahi bilmem beni biri kurtarmazsa burada artık burayı bırakacağım.
Beste kime saldın en son? Doğru söyle. Kime saldın en son? <laughs> Ne zaman saldın en son?
Söyleyemem. Bir ay oldu.
Ne?
Ha.
İstanbul'da salmadın mı?
İlgimi çeken kimse olmadı.
Sen benimle görüşseydin var ya hiçbir şansın yoktu.
Ya ya.
Ya ya mı? Ya görürdün ya ya'yı. Yargıç abi saplıyor.
Son 1,5 dakika ya.
<laughs> Ya şu an rahattık diyorum. Niye saplıyorsun? Yargıç sapladı Beste.
Ben beyaz arayayım bence.
Hadi sen beyazı giy. Ya yargıç da sapladı. Daha
Sen ne zaman yaptın en son?
Sapanca'da ne zaman döndük? <laughs>
Ne zaman döndün?
24 saat oldu mu usta? İşte 24 saat önce.
Ha dün. İyi iyi.
Bilmiyorum. Arkadaşlara bir sor ya, chat bilir. <laughs> Yargıç sapladı yazar mı arkadaşlar herkes? Lütfen herkes yargıç sapladı yazsın. Hatta Yargıç abinin son videosunun altına gidip teşekkürler Yargıç iyi sapladın yazın. Evet 27 saat önce yapmışız abi. Yazdılar. Arkadaşlar net saat söyler misiniz? 27 saat önce yapmışız. Tabii yola çıkmayı da 28-29 saat. Besteciğim hadi git giyin.
Aynen ha beyazımı buldum.
Tamam hadi bebeğim sen giyin gel.
Neyse.
Bekliyoruz biz, kapatmayacağım PK'yı.
Bu saatten sonra bana destek olmayanlar beni bir daha aramasınlar. Çok ciddiyim.
Tamam hadi git gel.
Çok ciddiyim.
Evet.
Son 10 saniye ama.
Ya son 10 saniye kim gelecek ya?
Okey. Doğru.
Bu saatten sonra Abdülhey'in gelmesi lazım. Bitti bak.
Vardı biri ama neyse.
Hadi gel. Bekliyoruz.
Ben yersem ne olacak?
Yok yemezsin be, böyle şeylerden yenmiyor. Ben onu öğrendim. Yersen
Ama benim bu iç ıslandı yani. Nasıl yapacağım şimdi?
sen bir yolunu bul.
Nasıl yapacağım? Belli olacak.
Ne? Bir şey olmaz ya.
Belli olacak.
Hayır hayır bir şey olmaz. Belli olmaz.
Ya. Sen açıracağım banımı çünkü.
Ya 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 ya. Bir şey olmaz.
Seni bir gün öyle bir yeneceğim.
İnşallah bıyıklıya söyle.
Ne bıyıklısı be. Of. Of.
Kimse yargıçtan çalamaz. Onu oradan kaldır Mert. Arkadaşlar hak ettikleri cezaya boyun eğecekler. Biz de yedik, onlar da yedi.
Ya şimdi ben ne diyeceğim durduk yere ya.
Yok yok bir şey olmaz, korkma. Mirza Grup abi. Yemez.
Ya.
Yo yo.
Ben yersem seni engelleyeceğim.
Sakın bak baygınlık geçiririm sakın.
Ben söylüyorum.
Sakın. Beni takibe al Beste.
Bilmem sakınmasın.
Mert peçete getir yazdı biri.
Bir şey söyleyeyim, bu olmaz, hep ıslandı.
Bana söyle ne yazdıklarını. Mert bana söyle. Tamam bana söyle ne yazdıklarını.
Bir dakika.
He.
Geliyorum.
<laughs> Yargıç sapladı, yargıç kökledi. <laughs> Lan bırak! Gel artık Beste gel. Mert peçete
Geliyorum. İç çamaşırım ıslandı. Değişeyim istersen. Çok komik. Ben de seni donuna kadar ıslatacağım be, bekle sen.
Ne?
Donuna kadar ıslatacağım seni bir gün, bekle. Gül, sen gül.
Sevmedim deme. Boğla boğla.
Çok komik.
27 saat oluyor mu?
Göreceğim.
Ya bir saati kontrol etsene.
O değil de her yer pert oldu anasını satayım.
Gerçek 27 saat.
Geldim.
Ne zaman sapladık biz? 16.30 falan oradan. Çıkış ben çıkmadan önce bir
Bak bir kere dökeceğim, başka dökmeyeceğim.
kamerayı geri götür.
Bekle dökeyim şeyi.
Beste iyi ki varsın be.
Ay Allah kahretmesin.
Gençleştim adeta. <laughs> Bu kadar mı fark eder? Besteciğim hazır mısın? Yavaş olalım lütfen.
Döküyorum.
Yavaş olalım. Buyurun.
Ama ben neyeceğim ya? Allah kahretsin. Al al. Hadi hadi bitti. Bitti bitti bitti. Ben kapatıp baştan açıyorum. Süper, hadi bitti bitti bitti.
Ne?
Kapatıp baştan açıyorum ben. Bitti.
Tamam aç. Baştan aç. Baba.
Salak.
Kimse. Bir dakika ben bu şarkıyı veririm artık ama. Ben kendi şarkımı veririm.